Vega Okulları olarak öğrencilerimizin Türk müziği ve dünya müziği hakkında entelektüel bilgi almalarını, iyi bir müzik dinleyicisi olmalarını ve öğrencilerimize müzik kalitesi sayesinde hangi meslek grubunun mensubu olursa olsun toplumda fark yaratabilme yetisi kazandırmayı, bu yetiyle edindikleri müzik kültürü sayesinde ise enstrümanlarıyla da örnek sunacak düzeye gelmelerini hedeflemekteyiz. Bu anlayışla Vega Okullarında müzik eğitimi anaokullarından itibaren ritim, ses, nota ve solfej eğitimi ile başlayarak 4. sınıftan itibaren bireysel enstrüman eğitimleriyle devam eder. Enstrüman eğitimi alan öğrencilerimiz konser, sene sonu gösterisi ve orkestra çalışmaları ile performanslarını sergileme imkanı bulabilmektedirler. Vegalı öğrenciler aldıkları müzik eğitimiyle toplumda fark yaratan bireyler haline gelmektedirler.